Herkese merhabalar. Bugün Beren Makine olarak size yeni ürünlerimizi tanıtacağım. Yeni ürünlerimiz tahıl öğütücü ürünler. Şu anda önümde görmüş olduğunuz kırk beş litre, sağımda iki adet, solumda iki adet daha var. Bunlar üç adet kovalı olarak geliyor. altmış litre, elli beş litre, kırk beş litre olarak. Burası da altında kova haznesi olmadan geliyor. iki adet ürünümüz var. yirmi beş litre ve elli beş litre olarak. Şimdi kova olmamasının sebebi bu şekilde geliyor ürün size. Ancak siz herhangi bir harici kova kullanarak içinden çıkacak olan tahılı toz halinde alabilirsiniz. Veyahut da herhangi bir çuval kullanarak bunları alabilirsiniz. Şimdi önümde kırk beş litrelikte size bir deneme yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi iri kıyımlar. Bunlar da mısırlarımız.